Ay neyse ben çok konuştum. Umut biraz da sen bahsetsene kendinden. Sen hiç yurt dışına çıktın mı?
Tabii ki. Dil kursu için gitmiştim bu hazırlıktan önce. Güzel, bayağı iyiydi. Bir ayına gitmiştim. Yabancılar vardı böyle bir grup. Genelde onlarla takılıyordum zaten. Türkler falan asla yok. İşte onlarla birlikteydik falan. Beni başta Türk sanmadılar. Ne dersen İspanyol musun falan. Dedim hayır, imkanı yok. Yani ama bozmadım tabii yani. Düşünsene, çok güzel bir şey değil mi? Hani İspanyol gördüler beni. Türk falan değil yani. Ben çok havalı.
Yazık.
Bilmiyorum, ben öyle düşünüyorum.
Galerisi var, müzeler var. Gittin mi hakikaten?
Böyle bir gezi falan vardı müzeyle alakalı, hani yapalım dedik ama kim takar yani. O sırayı bekleyeceğime iki saat boyunca giderim. Gece kulübüne takılırım, çok daha mantıklı.
Ama gündüz oluyor genelde müzeler.
Zaten gece kulüplerinde biliyorsun müzikler falan çok iyi. Hani biliyorsun burada o kadar saçma sapan müzikler koyuyorlar. Anlamı yok, çok saçma. Bir de Türkçe ama yabancıdan çok iyi. Kendileri bu konuda en iyisi. Biz yapmayalım zaten. Zaten e, genelde hep bildiğim müzikler. Hep yabancı müzik dinliyorum çünkü Türkçe müzik falan hiç dinlemediğim için ben bilmiyorum, yani sevemiyorum. Yabancı Türkçe müzikler hiç güzel değil. Gerçekten hani nasıl dinliyor? Sen dinliyor musun bu arada Türkçe müzik?
Evet.
Ya bilmiyorum, ben tercih etmem. Çünkü güzel değil.
Aa Umut sen nereliydin ya?
Ben İzmirliyim. İzmir'den geldim ben.
İzmir için çünkü şey derler ya hani Batı'nın bir parçası, rahatlar.
Evet. Tabii ki. Aynen. Yani bizim bu şekilde.
Siz ailecek mi buralısınız yoksa kaç yıldır buradasın sen?
Yani şöyle e, o başka. Babam Yozgatlı aslında benim. Annem de Yozgatlı. Biz İzmir'e göçmüşüz. E, özüm Yozgat.
Peki Türkiye'yi hiç gezdin mi? Hani bütün şehirleri gezmeye imkanın oldu mu?
E tabii İstanbul'a gittim. İstanbul çok güzel. E, sonrasında Bodrum'a Bodrum'a gidiyorum. Ondan sonrasında e, Çeşme'ye tabii her zaman. Bu şekilde Türkiye'yi geziyorum tabii. Bu üç yer deriz çünkü Türkiye.
Anladım. Tabii.
Sen de biliyorsun.
Tabii bu kadar. Hı hı.
Tabii Bodrum'u, Çeşme'ye. E bir de İstanbul tabii ki. İstanbul'un Bebek sahili falan. Türkiye budur. Bir fotoğraf falan çekinelim, ben Instagram'a koyayım.
Aa olur.
Benim çünkü bir de şimdi yabancı arkadaşım çok fazla var. Türk çok arkadaşım yok benim. Ee, sen bu yüzden bir şanslılardansın. Bak güzel çıktın. Tamam. Şimdi story koyuyorum, etiketleyeceğim. Ne yazayım? İngilizce bir şey yazayım. İngilizce yazayım. Zaten Türkçe yazmıyorum.
Tabii Türk arkadaşın yok değil mi ondan?
Mm-mm.
Hı hı.
Good vibes. Güzel galiba. Nasıl yazılıyordu o? Vibe nasıl yazılıyor ben bilmiyorum. Galiba vibe. Öyle yazılıyordu galiba. Pek bilmiyorum ama sen bir yazar mısın?
Ben yazayım istersen. Tabii.
Ya çok biz paylaşıyorduk bu tarz şeyleri ama oradan ah, tamam.
Öyle yazılır.
Şimdi karantinadayız ya. Dizi izlemek güzel olur gerçekten. Dizi listesi yapıyorum da. Aa, Şahsiyet'i izledin mi?
Yok. Yani şahsiyeti duydum. Türk dizisi galiba.
Evet.
Ben mecbur kalmadıkça Türk filmi izlemiyorum. Çok geleneksel geliyor bana, hiçbir şekilde hoş gelmiyor. Ama sanırım bir ödül almıştı galiba o dizi, değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Emmy aldı ama.
Hmm, anladım.
Biliyor musun Emmy'yi?
Emmy'yi e, duydum. Teen Wolf çok iyi. Yabancı zaten aynı şekilde. Dediğim gibi çok izleyemiyorum hani Türk filmi. Yabancı diziler çok güzel.
Hmm.
Teen Wolf çok iyi. Çok güzel yani o yaştaki insanlar çok güzel oynamışlar. Çünkü Türkler iyi oyunculuk yapamıyor şimdi.
Hiç izlemedin mi Türk filmi?
Ee, dediğim gibi hani mecbur kalmadıkça izlemiyorum. Çünkü beni basıyor. Şimdi mesela Teen Wolf'ta çok orijinal bir konu işleniyor. İnsanlar da aynı şekilde çok böyle hani gerçekten batılı, çok modern. Şimdi Türk filmlerini niye izlemiyorum diye soracak olursan hani çok hmm, fazla geleneksel. Ödül almış dedin. Yüksek ihtimalle gösterdikleri kültürden dolayı ödül aldı o. Ben öyle hatırlıyorum.
Hayır öyle değil. Haluk Bilginer'i biliyor musun?
Ee, mecbur kalmadıkça izlemiyorum.
Sen o zaman Türk romanları da okumazsın.
Yok. Mecbur kalmadıkça Türk romanı da okumuyorum. Yani olay tamamen mecburiyete bağlı. Ben mecbur olmadığım için izlemiyorum genel olarak.
Peki sen ne, ne zaman kısmetse yolculuk?
Okumuyorum da. Tabii ben e, zaten şöyle bir durum da var. Bununla alakalı söyleyeyim. E, vatandaşlıktan alacağım kendimi en yakın zamanda. Okulum bitsin. Zaten yüksek lisansım için yurt dışına gideceğim. E, tekrar orada kalacağım ve Türk vatandaşlığından da alacağım artık kendimi. E, adımı falan değiştireceğim. Çünkü yani olmak istediğim e, yaşam, bulunmak istediğim yaşam bu değil. Ek olarak da mümkünse hayatta buradan evlenmem. Türk kızları çok kezban. Gerçekten. Hani tribi bitmiyor.
Ne?
Ondan sonrasında kendi çaplarında böyle bir havaya giriyorlar falan. Hani yabancılarda bunların hiçbiri yok. O kadar rahatlar ki. Bak görmen lazım. Bir ay gittim sadece. Bana yetti. Evlenecek insanla onlar ya. Türklerle evlenilim ya.
Aa, senin numaran yoktu bende ya. Söyle de çaldırayım ben seni. Kaydedeyim.
Ama tabii. Telefon Türkçeymiş bu arada.
Ya daha dilini değiştiremedim. A kurunda olduğumuz için hani.
Evet ya. Ama bir yıl sürüyor. Yüksek ihtimal bir yıl sonra geçeriz hazırlığı diye düşünüyorum ben de. Hazırlık çok zor değil değil mi? Ya ben zaten bu arada e, İngilizce çok iyi biliyorum. Hani sen de fark etmişsindir. Good vibes falan hani o olaydan. E, ama e, ben bu sene biraz rahat olmak istedim. Hazırlığı bilerek kaldım yani o yüzden sınava falan girmedim ben zaten.
Ha girmedin sen.
Hmm. Çünkü İngilizcem çok iyi. Bir sıkıntı falan olursa zaten mutlaka.
Hmm. Tamam.
Bu telefonum bu arada.
Hı hı.
Buradan şey yapabilirsin beni.
Good Vibes diye mi kaydedeyim seni? Oradan hatırlarım. Tamam. Good Vibes. Seni bir çaldırayım bakalım.
Bu ses ne ya? <laughs> Nereden geliyor bu?
Ne?
Ama senin telefonun olabilir mi?
No, benim telefonum değil. Yani olmaması lazım ama bir, bir saniye. Yok, benim telefonum sessizde. Başka biridir herhalde. Neyse. Tamam, ben de seni kaydediyorum.
Hı hı, tamam. Oldu.